Günaydın değerli yatırımcılar. Bugün on beş Kasım iki bin yirmi üç. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Güne yedi bin altı yüz bir nokta otuz yedi seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük yedi bin beş yüz yirmi nokta sıfır iki, en yüksek yedi bin altı yüz seksen dokuz nokta on iki seviyesinden işlem görürken günü yüz iki nokta yetmiş beş puan yükselişle yedi bin altı yüz yetmiş bir nokta sıfır beş seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi yedi bin beş yüz altmış dört seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta otuz dokuz üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla yedi bin yedi yüz otuz üç, yedi bin yedi yüz doksan altı ve yedi bin dokuz yüz üç seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta seksen bir altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama yedi bin yedi yüz beş, on dört günlük hareketli ortalama yedi bin yedi yüz kırk yedi, elli günlük hareketli ortalama ise yedi bin sekiz yüz yetmiş altı seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta kırk dört altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde bir nokta yirmi sekiz düşüşle bir milyar T L düşerek yetmiş dokuz nokta yetmiş üç milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi seksen bir nokta yirmi üç milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde iki düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde altmış beş hissenin fiyatı artarken otuz dört hissenin fiyatı düşmüştür. Bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar dileriz.